Programımızın son bölümüne girdik sevgili seyirciler. Çok kıymetli bir konuğum var. Uluslararası İş Dünyası Derneği Genel Başkanı Nurullah Şahin canlı yayınımızda. Hoş geldiniz Nurullah Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Evet. Ayaklarınıza sağlık, geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Şimdi iş dünyasının ilk bölümde de ekrana getirdik. İş dünyasının enflasyonla faiz artışıyla ilgili farklı farklı tepkileri var.
Evet.
Sizin de tepkinizi soracağım. Nasıl karşıladınız, nasıl etkileniyorsunuz diye iş dünyası olarak, ama öncelikle şöyle genel bir ekonomik görünümden bahsedelim dilerseniz.
Evet.
Şu andaki tabloyu nasıl buluyorsunuz? Hem dünyada, küreselde, çünkü küresel anlamda enflasyonla mücadele var. Bunda bir nebze hani adım atıp da ileriye gitmiş ülkeler de var. Artık faiz indirimini düşünen, hatta faiz indirimine geçen de var. Bizde daha farklı bir görünüm var gibi sanki, ne dersin?
Faiz yükseltiyoruz biraz.
Evet.
Öncelikle ben şöyle başlayayım isterseniz, müsaade ederseniz. Dünyada genelindeki bu ekonomiyi etkileyen birçok faktörler var.
Hı hı.
Bunlardan en önemlisi ülkelerdeki istikrar olayıdır. Eğer bir ülkede istikrar varsa ekonomi de o düzlemde kendine göre bir yön çiziyor. Son yıllardaki pandemi sonrasında işte Rusya-Ukrayna savaştı, ondan sonra bir takım faktörler ekonomiyi ciddi anlamda dünya ekonomisini etkiliyor. Nasıl etkiliyor? İşte biliyorsunuz pandemide emtia ve birçok alanda lojistik anlamda sıkıntılar oldu. Bu Ukrayna Savaşı ile başlayan enerji krizlerinin birçok alanda etkisi oldu. Ham madde alanında fiyatlar aşırı derecede yükseldi ve yurt dışından Türkiye'ye getirilip de üretilen ham maddeler yüksek miktarlarda olduğu için satışları da yüksek miktarda olduğu için bu da iç piyasadaki yükselişleri otomatik olarak etkilemiş oluyor. Bu anlamda bizim de ülke olarak yeni bir politik, ekonomik politik bir Sayın Bakan'ın gelişiyle duruma geçtik. Bunlardan en belirgin işte faiz artırımı. Önceki dönemde faiz bayağı bir %8'lere kadar indirilmişti.
İndiriyor.
Şu anda %50'lere çıktık en son artırımda.
%8,5 olmuştu. Hı hı.
Faizin yükselmesi ne demek? Para politikasının biraz sıkılaştırılması ve bankaların parayı tutuyor olması demektir. Bu da iş dünyasına negatif olarak yansıyor. Ve nasıl yansıyor? İşte bir insan faizler yüksek olduğu için, kurda artış olduğu için ne yapıyor?
Bir kredi alamadığı gibi yatırım yapamıyor. Yatırım yapamadığı zaman da ne oluyor? Piyasalar otomatik olarak yükselmiş oluyor. İşte mesela bunun en belirgin olduğu piyasa ekonomi Türkiye'de inşaat sektörü. İnşaat sektöründe şu anda satış yoktur. Neden? Çünkü kredi yüksek olduğu için oranlar, millet kredi çekip ev alamıyorlar. Dolayısıyla inşaat sektörü durağan bir durum yaşıyor şu anda. Onu etkileyen sektörler de var. İnşaat sektörünün bünyesinde olan sektörler, işte kapısıydı, penceresiydi, birçok alanda firmalar bu şeyden etkilenmiş oluyor. Dünya ölçeğine geri dönecek olursak orada da şöyle bir durum var. Dünya piyasalarında da enerji sıkıntısının vermiş olduğu ve iç karışıklıklar, mesela bugün Fransa, Almanya birçok yerde Türk konsolosluğunda biliyorsunuz saldırılar oldu. Birçok iç karışıklıklar. Bunlar ister istemez ekonomiye negatif yönde etki sunuyor. Yatırımcıyı tedirgin ediyor. Dolayısıyla yatırımcı tedirgin olduğu yerde iş yapamaz. Dolayısıyla ne yapılıyor? Birçok alanda emtialar artıyor, ham maddeler artıyor, fiyatlar artıyor. Bu dünya piyasasında da etki ediyor. Dövizin mesela altın son yıllarda aşırı yükselmesi biliyorsunuz. Ons altın dolar üzerinden işlem gördüğü için ve dolayısıyla doların yükselişi Türkiye'deki altın rezervlerinin de
Evet, 2200 dolara yakın. Hı hı.
beklenenin biraz altında olması ve halkın da aşırı talebi olmasından dolayı fiyatları biraz yukarıya doğru çekiyor. İkinci 6. aya kadar bu yükselişin süreceğini tahmin ediyoruz. 6. aydan sonra biraz bir düşüş olacak inşallah altında ve ekonomide de piyasalarda da bir rahatlamanın, kredilerin açılışıyla beraber bir rahatlama olacağını düşünüyoruz.
Altında. Ama orada 6. aydan sonra Fed'in faiz indirimlerine artık yaklaştığı bir süreç olacak. Biliyorsunuz hani 6. aydan sonra faiz indirimi bekleniyor Fed'den ama hani belki ötelenmesi de hala öngörülüyor ama yaklaşılmış olacak.
Ben iç piyasadan bahsediyorum bunu. Evet.
Dolayısıyla hani altının onsu Fed'in kararı sonrasında faiz indirimleri sonrasında altının onsu değerleniyor.
Evet.
O zaman gram altına da yükseliş olarak yansımaz mı?
Şöyle de bir durum söz konusu. Türkiye son zamanlarda yurt dışından altın ihracat, ithalatını biraz baskılamıştı.
Hı hı.
Bunun da piyasalardaki altın yükselişine etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
Yeni bir düzenleme de geldi.
Evet. Evet, yeni bir düzenleme geliyor.
Dün açıklandı biliyorsunuz.
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz altın kotasını kamu bankalarına?
Yani yükseltilmesi mi, düşürülmesi mi?
Kamu bankalarına kuyum işletmelerinin ihtiyacının sağlanması için işlenmemiş altın ithalatı kotası getirildi.
Evet.
Bu da altın talebinin biraz tabii düşürülmesi için bu yolda.
Tabii yani biraz da şey var. Bizim ülkemizde banka üzerinden altın alım satım işlemi çok böyle benimsenmiş bir durum değil.
Evet, yastık altı daha çok değil mi?
Daha çok fiziki altın, millet olarak onu böyle altına dokunmayı sevdiğimiz için daha güvence olarak görüyoruz.
Daha güvence gibi görüyor.
O fiziki altının talebinin artışından kaynaklanan bir durum bu.
O yüzden çok böyle evet. Evet ve altın biliyorsunuz bulunamadı.
Evet.
Hani alt kuyumcuların önünde kuyruklar oldu. Böyle de bir sorun yaşandı.
Evet.
Bu sorunla mücadele için de böyle bir önlem alındı.
Evet.
Bakalım işe yarayacak mı? Peki faiz artışı biliyorsunuz Merkez Bankası sürpriz bir faiz artışı yaptı. Seçim öncesi beklenmiyordu 500 bazlık bir artış.
Evet.
Hatta seçim sonrası olabilir deniyordu. Hatta yani muhalif tarafta duranlar dahi Merkez Bankası'nın bunu yaparak güven verdiğini söylediler. Siz ne taraftasınız? Yani sizce güveni arttırdı mı faiz kararı seçim öncesi?
Ben şunu söyleyeyim. 500 puanlık faiz artırımı ile beklenenin üstünde bir artış yaparak piyasanın önüne geçti. Dolar ve euroyu bir miktar baskılamış oldu. Bu ortamda <clears throat> merkezin rezervlerini tekrar artırmaya başladı. Yani artırmaya geçti. Merkez Bankası'nın başkan değişikliğiyle kararlı bir duruş sonrası negatif etkilenmedi yani piyasalar. Biraz daha güven kazanmış oldu.
İş dünyası olarak nasıl etkilendiniz faiz artışından?
Yani faiz artırımı iş dünyasının işine gelmez. Çünkü niye vatandaş, yatırımcı ülke bazından bakarsak iyi bir durum değil. Çünkü niye parasını bankaya yatırıp yüksek faiz alıp daha kolaycı bir ekonomi yöntemi. Ama faiz artırımı yüksek olmazsa parayı farklı bir yöne değerlendirecek.
Yani borçlanmanın maliyeti de artıyor tabii.
Dolayısıyla yatırım yapacak yani.
Evet. Kredi faizleri de artıyor bu durumda.
Evet.
İş dünyası da tabii krediyle büyüyor, kredili çalışıyor.
Ya bu arz talep meselesi.
Yani şimdi faizler yüksek olunca maliyetler de artıyor sizin.
Eğer bir piyasada bu konuyla alakalı faiz artırımı olursa iş dünyası ürettiği ürünü satması için vatandaşın kredi alması lazım. Demin işte inşaat sektöründe örnek verdiğimiz gibi ev alabilmek şu anda mümkün mü mesela bu yüksek kredilerle?
Değil. Yani çok yüksek gelir seviyesine sahip olmak.
Geri ödemeleri çok ciddi derecede yüksek.
Evet. Yani sabit gelirli insanlar için tabii mümkün değil.
Evet. Mümkün değil yani. Bu en bariz örnek. Dolayısıyla yani faiz artırımı hiçbir zaman ekonomide bizim iş dünyası olarak önermeyeceğimiz bir durum yani.
Evet, iş dünyasına olumsuz yansıması oluyor ama maliyetlerinizi arttırıyor.
Evet. Olumsuz yansıması oluyor.
Ama eğer enflasyonla mücadelede önemli bir ayaksa hani buna razıyız diyor musunuz mesela?
Ya Tabii ki ama enflasyonu farklı şekillerde de indirebiliriz.
Nasıl?
Mesela teknolojik olarak değeri yüksek ürünler üreterek enflasyonu üretebiliriz. Bugün Almanya'nın bir 15 tane araba modeli var. İşte bakıyorsunuz Japonya'da öyle de. Dünya küresel ölçekte satış yapıyorlar diğer ülkelere. Mesela biz TOGG'u üretmekle ülkeye sadece bir araç kazandırmış değil, yüksek teknoloji bir ürünü üreterek bir dünya piyasasına girmiş olduk. İşte savunma sanayinde de hakeza bu böyle. Bunları üreterek ne yaptık? Dünyaya savunma sanayinde satışlar yapıyoruz. Ürün ihraç ediyoruz, satıyoruz. Dolayısıyla bunlar ne yapıyor? Ülkeye katma değerleri daha yüksek. Mesela örnek vereyim, değerli madenlerimizi yer altından çıkartıp direkt satmak mı? Yoksa onları yüksek teknoloji ürünleri halinde, üretim haline getirip, ürün haline, çıktı haline getirip satmak mı bizim için daha çok getirisi yüksek ülke olarak? Tabii ki onu işleyip satmak daha fazla.
Evet.
Birçok ürünü satıyoruz,
Katma değerli hale getirmek.
ham maddeyi geriye ürün olarak alıyoruz.
Evet, daha pahalı bir şekilde.
Daha pahalı bir şekilde sattığımızın en az 3-4 katı yüksek fiyatla geriye alıyoruz. Dolayısıyla teknolojik olarak yüksek ürünleri üretip mesela bizim bir cep telefonumuz olsa, markamız olsa ve bunu dünyaya satıyor olsak ülkemize çok ciddi bir katma değer sağlayacaktır.
Evet. En önemli sorun bu zaten. Hani markalaşmada ve katma değerde eksik kalmış olmamız.
Markalaşmanın bizim ülke olarak en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, en önemli şey markalaşmanın çok olmaması.
Evet.
Uluslararası çapta markalaşmak.
Evet. Neden geri kaldık sizce bu konuda? Yani şu anda bunun gelişmesi için adımlar atılıyor mu sizce?
Yani ya tabii ki Ticaret Bakanlığımızın bu konuda çeşitli çalışmaları var ama şu var. Burada biraz da mantalite değişikliği, iş insanlarının zihniyet olarak bunu şey yapması lazım. Çok iyi ürünler üretiyoruz ama marka ve patent alıp bunları dünya çapında piyasalara giriş yapmıyoruz.
Hı hı.
Bazı genelde fason çalıştığımız alanlar daha fazla veriyoruz, üretiyoruz. Vatandaş geliyor ona markasını basıyor. Bizden aldığını 3-5 katı fazlasıyla dünya piyasasına sunuyor.
Evet, yurt dışında gezdiğiniz zaman bunu görüyorsunuz mağazalara, o dünya ünlü mağazalara, markalara girdiğinizde orada Made in Turkey yazıyor.
Yani bir örnek verebilirsek şimdi firma ismi söylemeyeceğim.
Lütfen.
Çayı mesela satıyoruz. X bir isimle sizler de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Geri alıp kullanıyoruz burada.
Evet, evet. Yani zaten şöyle bakarsanız menşeini görüyorsunuz.
Marka çok önemli yani.
Evet, marka çok önemli ama işte geri kaldık.
Evet.
Zaten ekonomi yönetiminden yapılan açıklamalarda da hani ihracatta katma değerin önemi hep vurgulanıyor ama hani sözde kalıyor belli ki. Yani hala bununla ilgili ciddi bir şey göremiyoruz.
Evet. Katma değeri yüksek ürünler üretmemiz şart. Bizim arz olarak Çok daha çok üretim yapmamız lazım. Dünya piyasalarında kendimizi tutmamız için. Mesela şu anda Güney Asya ülkeleri olsun, Afrika ülkeleri olsun ciddi anlamda bize talepleri var. Birçok alanda Türkiye ile çalışmak istiyorlar. Türkiye'de iş yapmak istiyorlar. Türk iş insanlarıyla birlikte ortaklıklar yapmak istiyorlar. Biz bunları zaman zaman iş formu yaparak dernek olarak da öncülük ediyoruz. Organizasyonları yapıyoruz. Dolayısıyla burada Türkiye mesela bir SİHA TİHA olayıyla dünya çapında reklam yaptı yani. Çok önemli şeyler bunlar. Bir de mesela son zamanda Akdeniz'de Mavi Vatan'da yapmış olduğumuz o çalışmalar ve bulunan gazların ülke ekonomisine girmesi, işte nedir, petrolün bulunarak ülke ekonomine kazandırması bizim dışa bağımlılığımızı artırıyor ve aynı zamanda da dışarıya ödediğimiz para cebimizde kalıyor ülke olarak ve bunu azaltıyor, evet.
Dışa bağımlılığımızı azaltıyor mu demek istedim?
Azaltıyor ve petrolü daha az alacağız, doğalgazı daha az alacağız. Dolayısıyla bu tabii o şekilde şu anda Gabar'da bulunan bu petroller olsun, doğalgazlar, Akdeniz'de bulunan doğalgaz olsun, bunlar yapılan çalışmalar sonucunda ülke ekonomisine ciddi katkısı var bunun.
Öyle mi oldu?
Ve bu para bizim cebimizde kalarak ülke olarak daha fazla yatırım yapmamıza sebep verecek.
Peki enerjide yani o zaman faturalarda düşüş görecek miyiz bu durumda?
Zaten son zamanlarda konutlarda belli bir kotaya kadar düşüş var yani.
Ama orada sübvanse var. Evet, orada devlet sübvansesi var.
Evet. Devlet sübvansiyonu bunda işte bu şeyden karşılanıyor işte doğalgaz ve petrol ürünlerinin ülkeye girişinin de etkisi var yani.
Hmm, evet. Fakat enflasyon raporu sunumunda yeni Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan çok da konuşulmuştu o dönem.
Evet.
Ocak ayında yaptığı sunumda yılın yarısından sonra enerji zamlarının geleceği öngörüsünde bulunmuştu.
Ben yani belki dünya genelindeki sıkıntılardan kaynaklanan bir artış olabilir ama çok ciddi miktarda yükseliş olacağını düşünmüyorum. Hatta 6. ay sonrasında iç piyasada da bu fahiş fiyatlardan dolayı bir düşüşün yavaş yavaş, çünkü sıkı para politikasının çözülerek oraya yansıyacağını düşünüyoruz. Ekonomide bayağı bir fiyatlarda bir düşüş
Evet.
gerileme görülecek. Yani belki düşüş derken şöyle diyelim, hani fiyatlar belki düşmeyebilir ama yeni zamlar olmayacak yani. Daha fazla zam olmayacak.
Şimdi sadece faiz politikasıyla olmaz enflasyonla mücadele dediniz.
Evet.
Yanında mutlaka tabii maliye politikası da gerekiyor. Sizce şu anda enflasyonla mücadeleye
Psikolojik etkisi de var.
Uygun bir maliye politikası var mı?
Ben mesela orayla bahsedeyim size isterseniz.
Hı?
Şimdi şöyle bir şey var. Bakın bunu geçen gün bir kanalda da Ziraat Odası Başkanı açıklamıştı. Gidiyorsunuz Anadolu'da üreticiden ürünü alıyorsunuz. Örnek veriyorum 5 liraya, markete gidiyorsunuz 30 lira, 40 lira, 45 lira gibi fiyatlardan satılıyor. Burada bir tekelleşme gibi bir durum var, gruplaşma gibi bir durum söz konusu. İşte nedir? Bazı marketler, uluslararası menşeli uzantısı olan marketler direkt üreticiyle anlaşma yapıp üreticiden ucuz fiyatı alıp sonra kendisi getirip istediği fiyattan satışa sunuyor. Devletin buna bir takım kararlar alarak önüne geçmesi lazım. Sadece gidip de markette bir ceza yazıp bu iş olmaz.
Ne gibi? Biraz daha açabilir miyiz?
Mesela atıyorum X bir marketin 1000 tane şubesi varsa bunlar Amerika'da da bu uygulanıyor birçok alanda. Microsoft'ta da yapıldı bunlar. Şirketlerin en fazla bir bölgede 100 tane, 50 tane veya 200 tane belli bir rakam sayesinde açılarak şirketlerin çoğullaştırarak hem rekabet ortamının oluşturulması hem de fiyatların bu şekilde önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hmm. Hmm. Evet. Ama dediğiniz doğru, yani bazı marketlerin çok arttığını, her köşe başında aynı marketten olduğunu görüyoruz.
Evet, var.
Bu öngörülemedi mi peki?
Ama burada en büyük sorunlarından bir tanesi şu var.
Niye bu kadar arttırıldı bu marketler? Belli marketler var, hep aynı.
Evet.
Niye bu kadar arttırıldı o zaman? Hani
İşte burada bir zafiyet görüyorum ben. Bunun giderilirse bunun önüne geçileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda da bir de ahlaki bir yozlaşma var. Bu özellikle piyasa ekonomisinde. Serbest piyasa ekonomisi deyince vatandaş şunu anlıyor. Ben istediğim fiyata satarım kardeşim. Alıcı bulduğum sürece istediğim fiyata veririm. Bu olmaması lazım. Bir ürünün bir ederi olmalı ve o ederi devletimiz de şöyle demeli.
kim belirleyecek?
Yani atıyorum bir ürünün taban ve tavan fiyatının şu aralıkta satabilirsin. Onun üstüne çıkamazsın demesi lazım.
Mesela simitte bu uygulanacak.
Evet.
Öyle bir düzenleme çıktı. Simit fiyatlarında Ticaret Bakanlığı, şimdi normalde federasyonlar belirliyordu.
Doğru bir şey yani. Evet. Özellikle temel gıdalarda bunun bir an önce uygulanması lazım.
Hı hı. Ticaret Bakanlığı'na bağlı olacak artık bir komisyon simit fiyatını belirleyecekler.
Evet. Evet.
Şimdi her üründe böyle devlet karar verici olmalı mı sizce? Yani bu da çok mesai harcatan bir şey değil mi?
Piyasa ekonomisine müdahale o gibi gözüküyor ama şu da var.
Ve bir de o tarafı var. Bir de
Yani bu sefer de bir boşluk oluşuyor. Yani vatandaş istediği gibi, çünkü alt gelir grubu olan insanlarımız var bizim. Çok alt düzeyde geliri olan insanlar var. Bu insanları düşünmek zorundayız. Dolayısıyla hem bir taraftan maaşların yükseltilmesi, şu var, Türkiye'de ne yapılıyor? Maaş zammı yapılıyor. Ertesi günü vatandaş O zamlı olarak gittiği zaman cebindeki parayla marketten belli miktarda zamın öngördüğü artışla ürün alamıyor.
Tabii hemen eriyor. Evet, hemen onlara da zam geliyor.
Niye? Çünkü onlar fiyatı cebine koymadan parayı fiyatlara zam geliyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Bir de ben mesela çok büyük marketler için bölünmeli diye düşünüyorum. Şöyle bölünmeli. Mesela
O hipermarketler için mi yani?
yo büyük marketlerin mesela nedir? Tarım ve gıda ürünlerini satmasın kardeşim yani.
Hmm.
Zerzevat olan ürünleri satmasın. Bunları belli tabii yani küçük esnaf korumak amaçlı hem de onlara şey olmak amaçlı gidiyorsunuz geçmişte bu ülkede patatesle soğanla hükümet devrilmeye kalkıldı biliyorsunuz yani.
Esnafı, küçük esnafı düşündünüz. Hı hı.
Birçok şeyler yaşandık seçimlerde.
Nasıl?
Dolayısıyla bunların önüne geçmek lazım. Ya bu tek bir siyasi görüşün şeyini korumak amaçlı falan değil. Vatandaşın menfaatini korumak amaçlı olarak.
Peki marketlerde şimdi fiyat artışlarını dediniz. Hani devlet kontrol etmeli, devlet belirlemeli fiyatları, doğru mu?
Evet. Evet. Evet.
Gıda ürünlerini.
Yani hepsine müdahale olmasa bile belli temel gıda ürünlerini devlet müdahale etmeli diye düşünüyorum.
Ama sadece sorun pahalılık markette değil ki, yani ulaşım da mesela. Yani insanlar işe gidiyor. İşte benzin şu anda 44 lira. Dolayısıyla toplu taşımaya da zam geliyor. Benzine zam gelince, motorine zam gelince üretim maliyetidir.
Evet.
İşte onun o yollardan geçiş köprüleri, her şeye zam geliyor.
Ama bakın şöyle bir durum var Pervin Hanım.
Hani oralarda da o zaman devlet belirler mi mesela? Orada da mesela kiralar çok yüksek. %25 sınır koyuldu kiralara.
Evet.
Kimse uymuyor.
Demin kiraların sebebini söyledik. Üretim arzının olmaması ve faizlerin yüksek olması dolayısıyla vatandaşın yeni konut edinememesinden dolayı, yeni konut üretiminin olmasından dolayı bu belli bir psikolojik artış var.
Evet ama orada bir
Mesela
ama hani orada %25 sınırı koyuldu kiraların çok artmaması, insanların zor duruma düşmemesi için, ama o belli ki öyle çok da işe yaramadı. Çünkü insanlar hala yüksek kiralardan dertli. Yani sınır koymak işe yarıyor mu?
demin size bahsetmek istediğim konu tam da buraydı.
Onu aslında sormak istiyorum.
Size söylemek istediğim şey tam da burasıydı. Yani şöyle bir durum. Burada psikolojik etki çok fazla. Siz bilmiyorum kiracı ya algıda bir bozukluk var.
Tabii fiyat algımız da bozuldu yani. Evet. Tabii tabii.
Bu kesin yani.
Evet.
Şimdi adam, evet, adam 5.000 lira kira oturuyorsa %100 zam yaptınız, 10.000 lira olduğunu düşünelim.
Satıcının da öyle, alıcının da öyle, herkesin. Evet.
Siz 15.000 lira 20.000 lira istiyorsunuz. Bunun ahlak neresinde? Bunun ticari şey neresinde? Emsal değer neresinde bunun?
Nasıl olsa yoktur, kiracı bulunmuyor. Ben 100 bin liraya da kirayı istesem razı olacak mantığı var. Bundan kaynaklanan bir durum ve en belirgin sebeplerden bir tanesi artık mesela eskiden şu söyleniyordu. Yabancıya mülk edindirme olayı var diyordu. Şu anda Türkiye'ye yabancılar da şey almıyorlar. Son yıllarda bizim bünyemizde olan bu konuyla ilgili çalışmalar yapan arkadaşlar da var.
Çünkü onlara da pahalı geliyor.
Şu anda yabancıya satış yok. Sıfır şu anda yabancı satışları.
Ama onlar tercih etmediği için.
Çok düşük.
Yoksa öyle bir yasak yok yani.
Hayır, tercih etmediği için değil. Şeyler yükseltildi. Vatandaşlık miktarları, oturma izninin o belli 400 bin dolara çıkartılması.
Evet, vatandaşlık miktarları yükseldi. İşte onlara da pahalı geliyor. Artık çok da tercih etmiyorlar.
Evet.
Yani yoksa hani bir orada yasaklama yok. Yani zaten enflasyon arttı.
Evet.
Orada vatandaşlık almanın bedeli artması gerekiyordu zaten.
Yok, arz.
Her şeyin fiyatı artıyor.
Dolayısıyla bu satışların olmamasıyla piyasanın bir miktar düşmesi lazım ki son zamanlarda %20 civarında emlak piyasasında bir düşüşün olduğunu görüyoruz.
Onun da artması normal. Hı hı. Evet, bir balon söndü.
Boş şey var yani. Bu biraz daha aşağı inecek.
Çünkü talep de azaldı. Faizleri de arttığı için.
Eğer son dönemlerde bahsedilen bu kentsel dönüşümlerle atıyorum işte adamın, çok örnek vereyim. Şimdi bir tane arsası var. Bu arsada bir tane bir ev varsa müstakil, bu ne olacak? Yıkılacak, blok olacak. Daha fazla arz oluşmuş olacak. Yani ev oluşmuş olacak. Dolayısıyla bu kentsel dönüşümlerle bir %20, %25 oranında daha da arzın artacağını düşünüyoruz. Demin de bahsettiğimiz gibi bu kredilerin açılmasıyla piyasada bir canlanmanın olacağını ve müteahhit kesiminin, iş insanlarının üretime geçeceğini düşünüyorum. O zaman bunun da artıp efendim
Kredilerin ne zaman açılacağını düşünüyorsunuz? Kredilerin ne zaman açılacağını düşünüyorsunuz tahmin?
6. ayın sonuna doğru
Seçimden sonra yani 6.
evet, kredilerin açılacağını, faizlerin düşeceğini düşünüyorum.
ayın sonuna. Hmm.
Kredi faizlerinin.
Evet. Ama bir taraftan da biliyorsunuz kredi kartı önlemleri yolda.
Evet.
Şimdi kredi talebi düşürmeye çalışırken hani kredi kartlarının kullanımına kısıtlama getirilmeye çalışıyor. Talep düşürülmeye çalışırken krediler açılır mı bir taraftan?
Ya bu biraz da şöyle, kredi kartlarının taksit oranı kaldırılıyor.
Hı hı.
Taksit sayısı düşürülüyor ya da taksit kaldırılıyor.
O konuşuluyor. Limit yani ya da sınırlama.
Taksit kaldırılması bence, ben bir iş insanı olarak buna taraftarım. Niye taraftarım? Tamam, bir belki alışveriş oranında biraz düşüş olacak ama piyasada burada da aileyi korumaya yönelik bir tedbir ve ekonomik alanda bir tedbir. Vatandaş ne yapıyor? Kredi kartı nasıl olsa bizim mantığımızda şöyle bir şey olmuş. Hiç ödemeyecekmişiz gibi, bedavaymış gibi kredi kartıyla olmayan para ve cari açık oluşturuluyor burada.
Evet, olmayan para harcanıyor bir taraf.
Bu cari açığın önüne geçilmesi için böyle bir tedbir alınıyor. Bunun Tabii ki iş dünyasına da üreticilere de bir miktar yansıması olacak ama diğer yandan faydaları var. Bu anlamda doğru buluyorum yani.
Peki. Sonuna geliyoruz programımızın artık. Var mı son bir mesajınız varsa alayım.
Valla bizi konuk ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz Agro TV ailesine.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Tüm milletimizin mübarek Ramazan Bayramı yaklaşıyor. Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler katkınız için, buraya geldiğiniz için.
Ve bu arada minik bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Gazze'deki bu durumun son bulmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çünkü çok acı verici bir durum.
Evet.
Çok üzücü bir durum.
Evet.
Biz ülkemizde soframızda beğenmediğimiz yiyecekler birilerinin lüks olduğu bir durumda yaşıyoruz şu anda.
Can güvenliği en önemlisi o yok.
Can güvenliği, evet. Bu anlamda bize bu imkan sunduğunuz için ben tekrar teşekkür ediyorum. İzleyicilerime saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Gazze ile ilgili, tüm savaşlarla ilgili de dileklerinize katılıyoruz. Bu insanlık dramı son bulsun en kısa zamanda diyelim. Sevgili seyirciler, Nurullah Şahin konuğumuz oldu ve ekonomi söyleşimizle faizi konuştuk, enflasyonu konuştuk. Böylece kapatıyoruz bugünü. Yarın haftanın son mesai günü ve 12'de ben yine buradayım. Ekonominin manşetleriyle görüşmek üzere.